Efendim Satırbaşı'nın bu bölümünde ekonomiye bir parantez açacağız. Piyasalardaki son duruma bakacağız. Borsa İstanbul bir rekor daha kırdı. Altın yatay seyir sonrası yeniden bir hareketlilik kazandı. Yükselişe başladı. T R T Haber muhabiri Abdulvahap Kartal yanında bir de konuğu var. Nasıl okumamız gerekiyor? Haftanın geri kalan günlerinde nasıl bir pozisyon almalı yatırımcı? Hepsini konuğuna soracak.
Evet, borsadaki genel durumu kısaca hemen bir değerlendirelim. E, Borsa İstanbul rekor üstüne rekor kırıyor. BIST yüz endeksi geçen haftadan bu yana e, her geçen gün tarihi zirvesini de geliştiriyor. E, geçen hafta on bin puan psikolojik eşiğini geçmişti Borsa İstanbul. Bugün itibariyle de artık on bir puan e, yolculuğunu başlatmış oldu. Endeksteki e, yükselişlere baktığımızda, alımlara baktığımızda bankacılık endeksinin e, bu yükselişlere öncülük ettiğini görüyoruz. Bankalar bugün ortalama yüzde dört virgül yedi e, oranında yükseldi. Tabii bir taraftan da ülkenin C D S risk primi de düşmeye devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? E, borsadaki yükseliş devam edecek mi? Yanımda çok değerli bir konuğum var. İstanbul Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener benimle birlikte. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Vahap Bey.
Çok teşekkürler. Az önce de ifade ettim, borsada rekor üstüne rekor geliyor. Bundan sonra neler bekliyorsunuz siz? Bu yükselişler devam eder mi? Diğer taraftan da risk primi düşüyor, yabancı ilgisi sürer mi? Neler söylemek istersiniz?
Tabii biliyorsunuz son dönemde, özellikle son sekiz aylık dönemde Türkiye'ye dönük bakış açısı oldukça değişti. Yani yabancı yatırımcının bakış açısı pozitife dönmüş durumda. İşte sizin de belirttiğiniz gibi öncelikle risk primlerimiz ilk defa iki yüz yetmişli seviyeleri görmüş oldu. Bunun getirmiş olduğu pozitif bir hava var öncelikle. Arkasından tabii kredi derecelendirme kuruluşlarının peş peşe Türkiye ile ilgili görünümlerini pozitife çevirmesi, yabancı algısını ciddi anlamda Türkiye'nin lehine çevirmiş olarak gözüküyor gördüğümüz kadarıyla. Tabii e, öncelikle bu e, kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'ye dönüş bakış açılarını değiştirmeleri yabancıların borsaya ilgisini de artırmış durumda. sekiz ay öncesinde yaklaşık olarak yüzde yirmi yedi seviyesinde olan borsadaki yabancıların payı şu an itibariyle yüzde kırk ikili seviyeleri görmüş durumda. Yani bu pozitif hava, önce kredi derecelendirme kuruluşlarının davranışları, arkasından risk priminin ardı arkasına düşüyor olması ve diğer taraftan da özellikle Haziran ayında kara listeden çıkmayla ilgili, gri listeden çıkmayla ilgili Türkiye'ye dönük olumlu sinyallerin geliyor olması bir taraftan aslında Türkiye'ye yabancıların ilgisini artırmış oldu. Yani borsadaki yükselişin ana sebeplerinden bir tanesi yabancıların ilgisinin son derece artmış olması. E diğer taraftan tabii ki biliyorsunuz özellikle Türk lirasının kıymetlenmesiyle ilgili olarak yapılan çalışmalar, Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlar borsaya ilgiyi artırmış durumda. Yani hem bir taraftan Türk lirasına ilgi artıyor son dönemde, hem de bir taraftan hem yerli yatırımcı tarafından borsaya yoğun bir ilgi gördüğümüz kadarıyla artmış durumda. Ama asıl itekleyici etmen burada gördüğümüz kadarıyla yabancıların ilgisinin artmış olması, yabancıların borsadaki payının son derece yüksek seviyelere çıkması. Tabii özellikle Haziran'daki gri listeden sonra bu oranın biz yüzde altmışlara altmış beşlere kadar yükselmesini bekliyoruz açıkçası. Yani şu an yüzde yirmi yedilerden kırklı kırk ikili seviyelere geldi. Ancak Haziran ayında Türkiye ile ilgili verilecek karar son derece kritik gördüğümüz kadarıyla.
Halihazırda on bin sekiz yüz doksan iki seviyesi görüldü. İfade ettiğiniz gelişmeler de olursa on bir bin seviyesi o zaman rahatlıkla aşılacak gibi duruyor.
E, tabii şunu söyleyelim, dolar bazında da düşündüğünüzde üç yüz kırk üç yüz kırk iki dolarlar seviyesinde aslında mantıksal olarak baktığınızda şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Haziran ayındaki beklenti pozitife döndüğü zaman, yani bunun karşılığı geldiği zaman risk primleri de bu şekilde düşmeye devam ettiği sürece yabancıların buradaki payının ilk etapta yüzde kırk sekizli seviyelere, ardından da yüzde altmış altmış ikili seviyelere çıkmasını bekliyoruz. Tabii ki bu oran iki bin üç iki bin on aralığında yakalanan o yüksek yabancı katılım oranını da aynı zamanda yenilemiş olacak gördüğümüz kadarıyla. Yani e, bu beklenti gerçekleşirse, yabancıların ilgisi devam ederse, iç piyasada da yerlinin ilgisi bu şekilde kalmaya devam ederse o zaman öncelikle tabii ki on bir binin üzerini görmek çok mümkün olacak. Ama Haziran'dan sonra on iki binli, on iki bin beş yüzlü seviyeleri rahatlıkla aştığımızı da görebileceğiz. Yani buradaki ana nokta hem yabancının ilgisinin hem de yerlinin ilgisinin, borsaya dönük ilgisinin devam ediyor olması. Tabii bu aynı zamanda Türk lirasının kıymetinin artmasıyla da alakalı bir durum biliyorsunuz. Son dönemde döviz piyasalarında yaşanan bu dalgalanma ile ilgili özellikle küresel çaptaki dalgalanmaya rağmen Türkiye'de dövizin de şu anda stabil olması, hatta Merkez Bankası'nın işte Sayın Şimşek de belirtti net olarak, Merkez Bankası'nın alımları devam etmesine rağmen bu kadar stabil bir döviz e, piyasasının gerçekleşiyor olması işte yönümüzü biraz da Türk lirası varlıklara, bunlardan da en başta e, borsaya yönlendiriyor gördüğümüz kadarıyla. İşte bu içerideki pozitif hava devam ettiği sürece biz yerli yatırımcının oranının da artmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz orada da tarihi rekorlar kırıldı. İlk defa sekiz milyon rakamına ulaşıldı borsadaki yatırımcı sayısı itibariyle. Ancak borsa uzun vadeli bir yatırımdır. Uzun vadeli düşünmek gerekiyor biliyorsunuz.
Buradaki oranların artmasından ziyade yatırımcıların kalıcı olması, yani borsaya girenlerin en azından bir yıllık süreyle düşünmeleri, bir yılın üzerini de düşünmeleri çok ciddi anlamda getiri sağlayacak bir unsurdur. Bu ilgi devam ettiği sürece yönün yukarı olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Hocam belki şunu da altını çizmek lazım. Borsa İstanbul gelişmekte olan ülkelerin e, borsalarına baktığımızda o ülkelerden pozitif ayrıştığını görüyoruz. Buna dair de neler söylemek istersiniz?
Tabii özellikle bu tamamıyla Türkiye'nin pozitif ayrışmasından kaynaklı bir durum görüldüğü kadarıyla. Çünkü biliyorsunuz kredi derecelendirme kuruluşlarının her ne kadar küresel piyasalarda hani bazı noktalarda eleştirildiği nokta olsa da yönünü pozitife çevirmiş olması ve ardı arkasına bu not artırımlarının geliyor olması, Türkiye'nin görünümünün değişmiş olması aynı zamanda bir de tabii ki Hazine Maliye Bakanlığı'nın bu önermiş olduğu orta vadeli programdaki hedeflerin hem iç piyasa tarafından hem de yabancılar tarafından kabul görmesi. Yani bu aslında Hazine Maliye Bakanlığı'nın orta vadeli programının fiyatlaması gördüğümüz kadarıyla. Yani hem yabancılar hem de yerli yatırımcılar bu programın e, hedeflerinin gerçekleşeceğini, bu hedefler doğrultusunda hareket edildiğini görüyor. Bundan sonraki süreçte bu hedefler gerçekleştikçe Türkiye diğer gelişmekte olan ülkelere göre daha pozitif ayrışacak gördüğümüz kadarıyla. E, tabii burada dövizin yönü de önemli biliyorsunuz. İşte dövizdeki bu stabilizasyonun sağlanıyor olması, Merkez Bankası'nın aldığı kararlar. E, bir taraftan da enflasyonda istenilen başarı Temmuz ayından itibaren gelmeye başlarsa o zaman bu pozitif ayrışma tabii ki önümüzdeki dönemde daha da belirgin hale gelecek. Çünkü Türkiye eşiti dediğimiz işte Türkiye ayarında yatırım yapılabilir ülkelerin durumları da farklılaşmaya başladı gördüğümüz kadarıyla. Yani orada Türkiye e, ayrıştı. Ayrıştığı için de doğal olarak bundan sonraki süreçte de bu pozitif havanın devam etmesini bekliyoruz.
Peki hocam, Türkiye ekonomi anlamında yeni bir hikaye yazıyor diyorsunuz ve buna hem yurt içi yatırımcı hem de yurt dışı yatırımcı rağbet gösteriyor diye özetleyebiliriz söylediklerinizi. Buradan altına geçmek istiyorum. Ee, ons altın haftaya hızlı başladı. Sonrasında bugün itibariyle Fed yetkililerine gelen açıklamalar sonrasında biraz daha dengelenmeye başladı. Ons altında biz bundan sonra neyi takip edeceğiz? Fiyatlar hangi yönde ilerleyecek? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ons altında iki bin dört yüz elli dolar seviyeleri aşıldı hafta başı itibariyle biliyorsunuz. Burada jeopolitik risklerin ön plana çıktığını gördük. Yani hem İran'daki işte helikopter düşme olayı, hem e, İsrail-Filistin savaşındaki, Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler jeopolitik riskleri artırdığı için altın yönünü yukarı çevirdi.
Tabii geçen hafta içerisinde de biliyorsunuz özellikle Fed'in almış olduğu kararlar vardı, açıklamaları vardı ve Amerika'dan gelen enflasyon rakamları vardı. Yani Amerika'dan gelen enflasyon rakamlarının beklentinin altında gelmiş olması aslında bakıldığında altının yönünü zaten yukarı çevirmişti. Yani bir önceki hafta iki bin üç yüz kırk dolar seviyesinde olan altın aslında Amerika'dan gelen haberlerle iki bin dört yüz doların üzerine tırmanmıştı. İşte son helikopter vakasının da gerçekleşmesi yönü tamamıyla yukarı çevirdi. Tabii sadece burada belirleyici unsur jeopolitik risk değil, aynı zamanda küresel çapta merkez bankalarının ciddi anlamda rezerv çeşitlenmesi için altın alımları devam ediyor. Yani başta Çin olmak üzere Kazakistan, Türkiye, Rusya altın rezervlerini hızlı bir şekilde artırıyorlar. Yani bir taraftan da aslında talep yoğun hale gelmiş oldu. Hem küresel riskler hem talep ikisi bir araya geldiğinde doğal olarak altın yönünü yukarı çevirmiş oldu aslında. Tabii bunların dışında Amerika'dan gelen enflasyonla ilgili e, e, özellikle Eylül ayındaki faiz beklentisiyle ilgili kararların ötelenmesi altının yönünü yukarı çevirdi diyebiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener bizimle birlikteydi. Ekonomiye dair.